Herkese merhabalar. Ben Ali Doğan Eroğlu, nörobilim uzmanı eğitim koordinatörüyüm. İşin İncisi programında merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım.
İzleyicilerimiz neden bu programı izlemeliler?
Öncelikle hepimizin hayatında mutlaka çocuklar vardır. Bunun için anne baba olmamıza gerek yok.
Bu alanda çalışmaya başladığınız ilk yıllarınız, ilk zamanlarınız nasıldı?
Öğrencimi getirdiler. Ben tabii takım elbiseyle bekliyorum böyle güzel güzel. Öğrenci 4 kişi tutuyor. Odaya bıraktılar. Hocam öğrencinizi getirdik dediler. İyi dersler dediler. Çıktılar gittiler. Ben tabii seans odasına girdim.
Ali Bey hoş geldiniz. Kısaca kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Nörobilim uzmanı eğitim koordinatörü olarak çalışıyorum. Aslında eğitimciyim fakat nörobilim kısmıyla ilgili de uzun zamandır merak ettiğim konuları araştırıp bu alanda yüksek lisans yaptım. İlgilendiğim alan aslında oyunun nörobilimi. Bütün canlılarda ve insanlarda beyinde oyun devreleri var mı? Ya da işte çocuklar ya da canlılar oyun oynamadıkları zaman oyun mahrum edildiğinde beyin bundan etkileniyor mu kısmını araştırıyorum.
Ne zamandan beri çocuklar ve ailelerine destek sağlıyor ve rehberlik yapıyorsunuz?
Çocuklar, aileler uzun zamandan beri aslında hayatımda. Çalıştığım çocuklar, özel gereksinimli çocuklar. Tabii bütün çocuklarla ilgili davranış örüntülerini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bu şekilde ailelere destek sağlayabiliyoruz. Yaklaşık yani 10 yıldan fazla bir süredir çalışıyorum.
İzleyicilerimiz neden bu programı izlemeliler?
Öncelikle hepimizin hayatında mutlaka çocuklar vardır. Bunun için anne baba olmamıza gerek yok. Dayı, hala, teyzesinizdir ya da komşunuzun çocuğu vardır ya da hiçbiri olmasa bile sizin kendi çocukluğunuz mutlaka vardır. Bundan dolayı bu programı izlemenizi tavsiye ediyorum.
Mesleğiniz tam olarak nedir? Sağlıkçı mısınız, eğitimci misiniz ya da hangisini olmayı tercih edersiniz?
Aslında ben eğitim fakültesi mezunuyum. Fakat şöyle bir şey var. Çocuklarla çalışıyorsanız bütüncül mutlaka yaklaşmak zorundasınız. Sadece eğitimci olmanız yetersiz. Sağlık kısmıyla ilgilenmem aslında beyinle ilgili okumalar yaptıktan sonrasında gerçekleşti. Sonrasında nörobilim yüksek lisansı yaptım. Çocuklarla çalışıyorsanız bütüncül yaklaşımla çocukları desteklemeniz gerekiyor. Bundan dolayı sadece eğitimci olmayı ya da sadece sağlıkçı olmayı tercih etmiyorum. Bir sürü alanla hani multidisipliner çalıştığınızda başarılı olabiliyorsunuz. Bir de özel gereksinim çocuklarla çalıştığımızda şöyle bir handikap var, çıkmaz var. Mesela gidiyorsunuz bir uzmana, uzman sizi başka birine yönlendiriyor. Ben bunun tam olarak uzmanı değilim. İşte başka bir uzman, başka bir uzman, başka bir uzman. Bundan dolayı bütüncül yaklaşmakta aslında o çocukları desteklemek konusunda, gelişimsel destek sağlamak konusunda yararlı olamayız. Bütüncül olmadığımızda yarar sağlayamıyoruz.
Ailelere elbette çok öneriniz vardır. Fakat çok çok dikkat etmesi gereken konular özetleyin dersem bize neler söyleyebilirsiniz?
Tabii bu konuyla ilgili o kadar çok konuşabiliriz ki uzun uzun konuşabiliriz. Fakat hani içinde yaşadığımız çağı düşünerek önerilerde bulunayım. İçinde yaşadığımız çağda çocukların zaman ve mekan algısı bozuluyor. Bundan dolayı çocuklarda özellikle otizm, otizm uzantısı davranışlar gelişebiliyor ya da gelişimsel gecikmeler olabiliyor. Beynin gıdası gerçek deneyimlerdir. Özellikle 0-3 yaş çocuğunuza mutlaka hani telefon, tablet ve benzeri şeyler vermeyin. Ekrandan uzak tutun. Aksi durumda çocuklar ya donuk zeka oluyorlar ya da gelişimsel problemleri olabiliyor.
Sadece özel gereksinimli çocuklar ve ailelerine mi destek sağlıyorsunuz?
Aslında sadece özel gereksinim çocuklarla çalışmıyoruz. Bütün çocuklarla çalışıyoruz. Çocuklarla ilgili her şeyi o kadar detaylı bilmek zorundayız ki her çocuk normal olsa bile, hani gelişimsel gecikmesi olmasa bile çocukluk döneminde olumsuz deneyimler yaşadığında yetişkin biri olduğunda bir sosyopat olabilir, psikopat olabilir ya da sıkıntılı kişilik gelişimi olabilir. Bundan dolayı bu da toplumun sağlıklı olmasının önündeki engellerden biri aslında.
Nörobilim nedir?
Özetle söyleyeyim, hani merkezi sinir sisteminin en merkez organı beyin. Beyinle ilgili çalışmaları yürütüldüğü alan multidisipliner bir alan. Mühendis olup da nörobilimle ilgilenen de var ya da işte eğitimci olup ilgilenen de var. Nöronlar arasındaki etkileşim ya da işte nöronlar beynin en temel yapı taşlarıdır. İnsan beyninde mesela şu an işte yapılan çalışmalara göre 86 milyarla 100 milyar nöron var. Bu nöronların etkileşimini inceleyen bilim dalı.
Uzun zamandır çalışıyorsunuz. Sizi en çok yoran şey nedir?
Uzun zamandır evet bu alandayım. Beni yoran şey yok. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Hepimizde olan şöyle bir durum vardır. Bir şeyleri anlatırsınız, karşınızdaki anlamaz. Orada beni yoran şey aşırı sabırlı olmak. Durmadan anlatmak zorundasınız ve çocukla çalışıyorsanız çocuklarla ilgili konuları ebeveynlerine sabırla anlatmanız gerekiyor.
Bu alanda çalışmaya başladığınız ilk yıllarınız, ilk zamanlarınız nasıldı?
İlk çalışmaya başladığım zamanlar bununla ilgili bir anımı anlatayım. Benim çalışmaya başladığım dönemde bu alanda sadece emekli öğretmenler çalışıyordu. İşte özel eğitim kurumlarında. Ben de öyle bir dönemde aslında bu alanda çalışmaya başladım. Tabii şöyle bir şey var. Bizim çalıştığımız çocuklar saldırgan olabiliyor, vurabiliyorlar, sıkıntılı davranış örüntüleri olan çocuklar. Tabii bu çocuğun bilerek yaptığı bir şey değil. Çünkü beyin yapısı bizden farklı. Mesela diyelim ki amigdalanız büyükse evet siz saldırgan olabiliyorsunuz. Dürtülerinizi kontrol edemeyebiliyorsunuz. Bu çok normal bir şey. Bu otizmin getirdiği bir şey. Nörogelişimsel bir bozukluk bu. Ben de tabii ilk başladığımda genç bir <laughs> öğretmen olduğum için bütün böyle sıkıntılı öğrencileri bana yazmışlar. Tabii benim hiçbir şeyden haberim yok. Sadece hizmet içi eğitimi almışım.
Gelip çalışacağım. Bir de şöyle bir şey var. Aslında hani bizim takım elbiseyle çalışmamız çok zor. Çünkü hani çok zor. Yani kravatı boynumuza dolayabilir çocuk ya da işte sıkıntılı bir şey olabilir. Emekli öğretmenler takım elbise giydiği için ben de giymiştim mecburen, öyle bir mecburiyetten dolayı. Öğrencimi getirdiler. Ben tabii takım elbiseyle bekliyorum böyle güzel güzel. Öğrenci 4 kişi tutuyor. Kollarından bacaklarından getirdiler. Böyle seans odası var. Odaya bıraktılar. Hocam öğrencinizi getirdik dediler. İyi dersler dediler. Çıktılar gittiler. Ben tabii seans odasına girdim. Düşünün ilk günüm ilk saatim yani hani bir girdim zaten çocuk bana bir vurdu. <laughs> Kapıya çarptım, yere düştüm.
Çocuğun problemi neydi?
Otizm. Evet, otizm spektrum bozukluğu olan çocuk.
İleri derecedeydi.
Tabii ki, tabii ki. Yani spektrum bozukluğu diyoruz. Çünkü şöyle bir şey, çok hafif olan çocuklar da var, ağır olan çocuklar da var. Otizm her çocuğu farklı birçok açıdan etkiliyor. Şiddeti her çocukta farklı olabiliyor. Yüksek işlevli olan çocuklar da olabiliyor. Mesela sıra dışı yetenekleri var. Diyelim ki işte sayfaları çevirerek okuma yapabiliyor ya da zihinden 4-5 basamaklı rakamları çarpıp söyleyebiliyor. Ya da işte benim çalıştığım bir öğrenci var. Mesela takvim hesaplama becerisi var. Diyorum ki 7. ayın 5'i 2001, hemen size söylüyor. Çarşamba gibi. Ya da ben bazen unutuyorum mesela. Diyorum ki ben buraya ne zaman başlamıştım? Diyor ki işte 2012 2. ayın 1'i salı. Ama sen beni diyor çarşamba günü ders almıştın gibi yani.
Peki tedavileri ne kadar sürüyor?
Yani otizmin tedavisi var mı kısmı çok tartışmalı. Hani tedavi denilince hepimizin aklına hastalık geliyor. Bu hastalık değil aslında. Hani nörogelişimsel bir farklılık. Hani hasta olduğunuzda gidiyorsunuz, cerrahi müdahale, ilaç tedavi edilebiliyorsunuz. Otizmde böyle bir şey yok. Cerrahi müdahale, ilaç tedavisi yok. Evet, yani ilaç tedavilerinin kullanıldığı durumlar var. Mesela saldırgansa işte Ritalin, Risperdal belli ilaçlar kullanıyorlar. O onları sakin tutmak için. Ya da işte TMS denilen yöntem var. Son zamanlarda popüler olan işte beyin uyarımı yöntemleri bunlar. Bunlar tedavi amaçlı olmayabiliyor. Ya da her çocuğu dediğim gibi aynı şekilde tedavi etmiyor. Mesela bir çocuk gidiyor, o yöntem o çocuğa çok iyi gelebiliyor. Başka bir otizm çocuğa iyi gelmeyebilir.
Çocukların tedavisiyle ya da eğitimiyle ilgili yaşadığınız ilginç durumlar var mı?
Sıra dışı şeyler mutlaka yaşıyoruz. Ebeveynlerin bize yansıttığı durumlar mutlaka yaşıyoruz. Mesela diyelim ki yine otizmli ağır bir öğrencimiz vardı. Normalde çok hani kriz halinde gelmiyordu. Fakat bir gün baktım hani aşırı kriz halinde geliyor çocuk. Saldırgan, davranış örüntüsü bozulmuş. Yani aile bu konuda çok bilgi de vermek istemiyor. Hani kendisi hani bir umutla tedavi arayışında olduğu için o durumda hani duygusal olduğunuz için çok mantıklı düşünemeyebiliyorsunuz. Biri size bir şey önerdiği zaman gidiyorsunuz ve onu yapıyorsunuz. Tabii en son aldık, hani bu olacak bir durum değil. Konuştuk. Şey yapmışlar mesela, arı tedavisi diye bir şey duymuşlar. Gitmişler mesela otizm çocuğa her gün işte 5 tane arı sokturtuyorlar. Çocuk iyileşsin diye bekliyorlar. Ve bunun gibi biz bir sürü şey yaşayabiliyoruz.
Kendi çocukluğunuzla günümüz çocukluğunu karşılaştırdığınızda neler söyleyebilirsiniz?
Kendi çocukluğuma gittiğim zaman şunu söyleyeyim. Hayatın içindeydik. Beynin gıdası aslında gerçek deneyimlerdir. Toprağa, yere dokunmanız, yaramazlık yapmanız gerekiyor. Yaramazlık yapmıyorsanız beyin beslenmiyor. Kendi vücudunuzu tanıyabilmeniz için hareket etmeniz gerekiyor. Hatta şöyle bir şey var mesela, hareket eden çocuk aslında sese dönüyor, konuşuyor, konuşması artıyor. Çünkü beyinde konuşma alanlarıyla hareket organlarının bulunduğu kısım yan yana. Birini aktif ederseniz diğer tarafta aktif olabiliyor. Mesela bize geliyorlar, dil gecikmesi olan çocuklar var. Çocuklara şey öneriyoruz. Havuza gitmelerini öğreniyoruz. Aile sinirleri. Hocam ne alaka, biz diyor işte dil gelişsin diye geldik. Sen bize diyorsun ki git havuza. Hareket edecek çocuk. Hareket ederse sese dönüyor. Sesler artıyor. Çünkü beyindeki konuşma alanlarıyla hareket organları birbirine çok yakın.
Hocam katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Nörobilim uzmanı olarak şunu söyleyeyim. Günlük hayatta karşılaştığımız insanlara akıl, zeka, zihin, beyin dediğimizde sanki bunların hepsi aynıymış gibi hissediyoruz. Bunların hepsi birbirinden çok farklı. Mesela beyin dediğimiz aslında biyolojik organ. Hani fiziksel özelliklerini, ağırlığını, hacmini biliyoruz. Ölçülebilir bir mevcudiyet diyebiliyoruz. Zihin ise Darwin'in de dediği gibi beynin salgısıdır aslında. Mesela karaciğer nasıl safra üretiyorsa, safra salgılıyorsa beyin de zihin salgılar. Ya da bir meyve ağacına, elma ağacının nasıl elması varsa beynin de zihni vardır. Zeka bambaşka bir şey. Zeka aslında ölçülebilir bir şey. Nereden biliyoruz? IQ testleri var. Tabii yani kısmen ölçülebilir bir şey. Daha çok problem çözme becerisi aslında. Akıl ne peki o zaman? Akıl için ne diyebiliyoruz? Akıl aslında olgunlaşma ile ilgili. Hani diyoruz ya, ne diyoruz işte şimdiki yaşımda işte aklım şu dönemdeki aklım olsaydı diyoruz. Ya da işte birine mesela akıl verebiliyorsunuz. Ya da işte birinden akıl alabiliyorsunuz. Ya da akıl erdirmek diyoruz. Akıl yerine mesela zekayı kullanamıyoruz. Zeka vermek, zeka almak, zeka erdirmek gibi. Bunlar birbiriyle karışıyor olsa da aslında birbirlerinden ayrımları bu şekilde. Bugün katıldığım programda elimden geldiği kadar çalıştığım çocuklar, ebeveynlerle ilgili, nörobilimle ilgili sorularınızı yanıtladım. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.